Herkese merhabalar. Artık Atmak Yok kanalıma hoş geldiniz. Kanepemin yastıkları vardı. Klasik mobilyalar olanların. Böyle yastıkları var. Düğmeleri böyle. İçeriye gömülü böyle. Bunları ben kılıflarını çıkarttım, yıkadım ve düğmelerini geriye diktim bunları. Şimdi onu nasıl diktiğimi göstereceğim. Bu yıkadım. İçini böyle çıkarttım. İçindekini ve kılıfını yıkadım. Geriye şimdi buna düğmesini dikeceğiz. Bunun gibi olacak tekrar. Çıkarırken de zaten bu düğmelerini buradan böyle tutuyorsunuz. Buradaki ipi kesiyorsunuz. İki taraftan da çıkacak. İlk önce çuvaldızımız olacak. İlk önce çuvaldızımız olacak, elimizde iğnemiz. Bir tane yorgan ipimiz. Bunu böyle iki kat yapıyoruz. Ucunu düğüm atıyoruz iki defa kullanırken açılmasın diye. Şimdi bu düğmemizin buradan geçirdikten sonra bu ipin arasından bir daha geçiriyoruz. Sonra buradan içinden bir daha geçiriyoruz. Sağlam olsun diye. Sıkı oldu şimdi. Buradaki deliğinden bunu herhangi bir normal kanepenizin yastığı böyle düz varsa iki tane düğme alıp süslü düğme yine böyle yapıp da şekil de verebilirsiniz herhangi bir koltuğunuzda. Şimdi buradan geçiriyoruz çuvaldızımızı. Buradaki düğme yerinden çıkartıyoruz ve çekiyoruz. Bu düğmemizin burası biraz küçük.
Küçük mü?
Yine girmiyor. Makas.
Makasla kesiyoruz burayı. İğneyi bırakalım. Ve bu delikten ve bu delikten geçireceğiz. İki katlı olduğu için biraz oyalıyor. Şimdi bunu buradan geçirdik. Elimizle bastırıyoruz bu düğmeyi. Şöyle bastırıyoruz. Böyle çöküyoruz. Bakın. Böyle çöktük. Çektik ipi. İçi şey oldu. Büzüştü. Şimdi sıkı yapıyoruz ve buradan tutuyoruz. Bu ipi böyle tuttuk. Şöyle bir çeviriyoruz ve düğmemizin başından geçiriyoruz. İpliğe çekiyoruz. Bir daha böyle çekiyoruz. Bir daha çekiyoruz. Kes. Dibinde. Ve böyle böylece içine konmuş oldu. Daha da sıkı da yapabilirsiniz böyle. Çekme kuvvetinize bağlı. Böylece yastıklarımız oldu. Beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler.